Herkeslerle merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar Adopt Me için olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bugün evimi düzelttim arkadaşlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi evim bu arkadaşlar. Size bir göstereyim adımı nasıl nasıl bu evim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu evim. Şimdi benim adı göstereceğim. Şu arkadaşlar bir içinde giriyoruz. Evim bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar bu video çok biraz kısa olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar evimi göstereceğim. Düzelttim arkadaşlar her şey. Şimdi arkadaşlar biz de evimi beğen kişi like atın arkadaşlar ve biz de hadi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar öncesi mutfaktan başlayacağız. Arkadaşlar bu benim mutfak. Gördüğünüz gibi. Bu benim mutfak. Şöyle, şöyle. Böyle. Arkadaşlar çok küçük oldu da ama arkadaşlar çünkü evim çok küçük olduğu için. Ama mutfak çok güzel değil. Ama ben böyle daha çok eşyalar alacağım. Bu arkadaşlar bu da benim odam. Böyle. Arkadaşlar şurada da benim parti evimi. Arkadaşlar şu arada salon ve televizyon yapmak istemedim. Güzel değil, eğlenceli değil. Parti yapmak istedim. Daha çok eşyalar koyacağım arkadaşlar. Daha çok koyunca daha vlog çeke- çekeceğim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar biz de e, çok mutlu arkadaşlar. Evi yapan kişi arkadaşlar çok mutlu olur. Herkes de böyle arkadaşlar da. Ama arkadaşlar gerçekten e, bu arada arkadaşlar e, e, şey böyle yapmışım evimi arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim arkadaşlar. Kendine profil değiştirdim arkadaşlar. Neden? Çünkü de profil güzel değildi. Şimdi daha çok yani daha güçlü, daha çok güzel yaptım. Şöyle. Dün yaptığım video arkadaşlar e, kendimi nasıl değiştirdim. Ama arkadaşlar şu arada şimdi de arkadaşlar böyle yapmışım arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada beğenen kişi like atsın arkadaşlar. Evimi beğenen kişi like atsın arkadaşlar. Ve biz de bitecek arkadaşlar video sonuna gelelim. Arkadaşlar sizi de çok seviyorum ve hadi bay bay arkadaşlar.